Julia Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Hmm, bu canına orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be tamam. Aptal soğanlar sizden korkmayacağım. Hadi bakalım ister misin Tina? Tamam. Oh, istemiyorum i̇stemiyorum <laughs> ama mecburum. Hadi Oscar daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğan da burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim. Oh, kızlar kendimi tutamadım pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor. <laughs> Hayır başka bir dalga ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu ostay oh, tamam kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bakasa da benimle bir ikili. Vay canına gökyüzü pastası cidden mi? mantan limona bayıldım. Şimdi arkanızı yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanın nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun? Hayır daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. bu da lezzetli bir gökkuşağı. Hmm, tina sen kasanı aç Tamam oh. Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var. Bu da ne böyle ilginç görünüyor. Hmm. Bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle. Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına çok büyüleyici. Biraz uykum geldi. Evet görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku palevini Ne? Vay canına. Peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Aa, bu çok iyi. Range. Ama işe yaradı. Vay canına yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Çakaba yapmak istiyorsunuz. Aa, hayır sanırım tahmin ediyorum. Oo, <laughs> çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüştün. Hadi bakalım pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır. Harekete geçme zamanı. <laughs> Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah, ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie. Ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar. Oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır bol şans. Şimdi göreceğiz. Pekala. Bu ne böyle? Limon mu? Aa, bunu asla yemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne? Böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tancım, ilk ısırık ve çok ekşiydi. Es, bu bana neden gülüyorsunuz? Tamam. Bakalım sizde ne var? Oscar kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, ee, elimizde ne var? Bu canına açıldı. Sanırım bende çok kabalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Oo, bu kokteyli benim. Uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hadi Jolly kasanı aç. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet elbiselerim bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah görmüş oluyor bu sihirli bir saat. Bir zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet saatin gerçekten bir mucize oldu. Ortaya çıktı. Yes. <laughs> ah, Tina neredeyse seni unutuyordum. Diyordu kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Çin'e şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala şimdi bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin? Çok merak ediyoruz. Nice. Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli 50 saat diye nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsiniz Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza size çok yakışıyor. Oscar harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. O ne oldu? O sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. Korkunç. bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabır sezonuyorum. Ve beni burada Pringles bekliyor? Bu çok lezzetli. Hmm, inanılmaz i̇nanılmaz kokusu var. İşte böyle. Ah, ama bakmayın öyle. Hmm. Ne yapıyor? Çok komik. Nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Sonladım. Evet hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. <laughs> Pekala sıradaki kim? Come on. Tamam sıra bende. Şey bu da ne böyle? Hmm, Tabasco sosu mu? Bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım. Yanacağım ama. Hayır. Mecbur muyum? Tamamdır. Ben güçlüyüm. Ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh, aman tanrım. Bu çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet. Okay. Şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır. Şimdi göreceğiz. Vay canına. Ne kadar güzel. kara bayılırım. Bu top çok büyülü. Hadi. biraz soğuk oldu. Ah, oh, hayır Tina. Dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Oh, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzla dönüştü. Aman tanrım. Jolie de öyle. Oscar Sonumuz sene kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar adı tabaskonu hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabas kususu içmişsin. Gül şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah bu gül gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Gül. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın. Tamam ben hazırım. İlk yemeğe hazırım. Tamamdır bu çabuk geçecek. Ama yine de görünüşü bile berbat. Neden gülüyorsunuz? Hmm. O, brokoli mi var? Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Tamamdır. <laughs> Hanginiz denemeye devam edecek? Ben hayır istemiyorum. Kino olsun. Hadi brokoliyi dene. Brokoli oh, brokoliden nefret ederim. Berbat kokuyor. Deneyelim. Ne kadar iyi de. Un artık yemek istemiyorum. <laughs> Oscar bana gülmeye cüret etmeye genel olarak en büyük brokoli sen aldın. O yüzden gülmeyeceksin yakında. Ben kendim kimi çabucak bitireceğim. Gördünüz mü? Ben bitirdim onu. İşte bu kadar. Bay bay. Tamamdır sizinle oynamak iyiydi ama ben gidiyorum. Bırakın beni. Gönül şekeri bunun tadına bakmak zorundayım. Hayır bana baskı yapmaya gerek yok. Harika bir fikrim var. Ya brokolinin suyunu sıkarsam. Ha, bu komik aslında. <gülüyor> <gülüyor> Belki meyve suyu yeşil brokolinin dinlisinden daha az korkunç olur. Aa, ne kadar çok suyu var. Tamam yorulmaya bile başardım. Ama şimdi onu içmeye çalışacağım. Uy. Oscar, brokoli suyunu nasıl buldun? Lezzetli miydi? Gerçekten mi? Hayır, inanmıyoruz. Ama devam etmeye hazırız. Yine de bekleyin. Oscar, bir sorun mu var? Kendini iyi mi hissediyorsun? Kötü mü? Oh, iğrenç. Tina. Oh, Anneciğim, onun nesi var? Oscar, senin nefesin herkesi bayılttı. Şimdi ne aldınız acaba? Önce kim açacak? Tina, hadi sen ol. Sen bir tane jelibon göz aldın. Harika. Oscar'da ne var? Vay canına senin daha büyük bir gözün var. Vay be Julie. Kocaman bir jelibon göz aldın. Sanki devmiş gibi. Tina üzülme. Belki en lezzetlisi sende değil. Millet Tina'ya gülmemelisiniz. Tina çabucak ye bu gözü. Ya belki en lezzetlisidir. Ne Tina jelibon gözleriye gitsin. Neyin var yardım edeyim mi? Bunu nasıl yaptın? Seyirbazlar sırlarını anlatmazlar. Nefis. Hmm. Ama çok azdı. Belki benimle birisi paylaşır. Paylaşmak mı? Hayır Tina beni güldürme. Tabii ki her şeyi ben yiyeceğim. Ya söyledim ama vermeyeceğim mi? Tamamdır Tina sen yemeğini bitirdin artık. Aa, belki de hayır. Dur bakalım al bakalım ısır. Hayır vermeyeceğim. ya ne kadar da kötüsün. Ne? Ona dilini mi göstereceksin sen? Gözlük ona ver. Hayır ver Oscar. Görünüşü gibi biraz daha fazla yaparsanız... ...onu parçalayacaksınız. Of söylemiştim işte. No. Parçaladınız onu. Tamam Oscar devam et. Sadece <laughs> derece yarısık oldu ama bu hiç adil değil. Çünkü mükemmel kocaman gözüm vardı. <laughs> Üzülme Oscar. Al bunu ye. Of ya neden buna ihtiyacım var ki? Onu mu yiyeceksin işte? Oo, oh, aynen öyle. Şimdi tadına bakacağım. bu canına. Bu çok lezzetli görünüyor. Hmm, nefis. Oh, duramıyorum resmen. Ha, çok istatici görünüyor. Jelibon'un kendisi nasıl? bu Bırak canına. E sonunda dilimi yutacağım. Sonunda benim sıram. Oh, ne kadar lezzetli. Jelibon gözüne bayılırım. Bu çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Ne? Oh, de, de. Anneciğim. Millet bir sorun var. Yardım edin. Çıkamıyorum. <laughs> Yüzün yerine zelebon bir göz var. Jure baksana gerçekten sıkıştı. Onu çıkarmalıyız Sina hadi. Hayır zelebonum uçup gitti. Onu yemedim ama. Hadi bana geri dön bir şey. Vay canına geldi. Ama şimdi herkes bedelim alabilir. Ben de diğerini alacağım. Tadını çıkaralım. Tina hadi kaldır kapağı. Vay canına kocaman bir burger. Ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Peki ya diğerlerinde ne var? Tuli sende ne var? Vay canına ne kadar küçük bir şey aldın. Ufacık. Oh, onu gözüksüz bile göremezsin. Peki Oscar'da ne var? Bakalım. Hmm, ortalama burger. İşte alçıcı görünüyor. Tuli hadi başla. Öyle olsun ama öncelikle üstümü değiştirmem de. gerekiyor. Bu burgeri hiç göremiyorum. Bu yüzden genç bir insanı olacağım. Aa işte burger seni buldum. Şimdi tadına bakalım. Vay canına çok lezzetliydi ama artık yok. Oscar şimdi sen sonunda. Ben de tam doğacakmıştım. Şimdi tadına bakacağım. Beni izleyin. Bir ısırıkta hamburgeri yiyebilirim. Hazır. Gerçekten şaşırtıcı değil mi? Bunu yıllardır öğrenmiştim. O oh, kusura bakmayın. Hep böyle oluyor yemekten sonra. Tina şimdi sen de burgerinle kaldın. Gerçekten de kocaman. Bunu nasıl yesem acaba? Buradan ısırmaya çalışacağım? Hmm, sadece marulu denedim. Ama onu nasıl yiyeceğim? Harika bir fikrim var. Çatalım var. Bende de bıçak. Al bakalım bunu bununla kes. Vay oh, harika düşünmüşsünüz. Şimdi deneyeceğim. Aa, oh, çatalınız ve bıçağınız çok küçük böyle bir dev burger için. Yıllarca böyle kesebilirim. Burada daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Bunu mu deneyelim? Tüm gücü Başka bir fikriniz var mı? Vay wow, biliyorum harika bir fikrim var. Babamın motorlu testeresini kullanacağım. O benim oduncum. Bu yüzden bana hafta sonları yeteneklerini de öğretiyor. Şimdi kocaman burgeri keseceğiz. Mükemmel. Çok az kaldı arkadaşlar. Neredeyse bitti. Tamamdır. Ah, çocuklar yüzünüzde bir şey var. Tamam hadi tadına bakalım. Vay be ne güzel kokuyor. Ne istiyorsun? Bunu da bir dilim verebilir misin? Ne? Burger mi istiyorsun? Daha neler bilmiyorum. Ama bir tane marul alabilirsin. Al bakalım tadına çıkar. Aa, ah, şimdi bu lezzet şeyin tadına bakacağım. Aa, ah, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Çocuklar bir bilseniz bunun tadını. Aa, ah, i̇nanılmaz derecede lezzetli. Bir burgerle bir yıl boyunca doyacağım. Tina gerçekten hepsini tek başına yedin mi? Vay canına bizi şaşırttın. Görünüşe göre o kadar büyük bir burger senin vücudunu etkiledi. Ama neyse bunu düzeltebilirsin. Çocuklar gülmeyin artık. Tina'da ne var acaba? Vay canına bu küçük bir popit. Peki Oscar'da ne var? Vay canına orada popit. Çok komik. Baksanıza çok iyi rahatlatıyor. Okay. Öyleyse Öyleyse Julie'de ne var? Çabuk aç şunu. Bu acanına gözlerime inanmıyorum. Onu yiyebilirsin. Ama ilk Tina olacak. Tamamdır. Şimdi tadına bakacağım. Ama küçücük papetim var. Aa, parmaklarım çok büyük onun için. Ne gülüyorsunuz? Bu arada onu yiyemem. Ama aklıma harika bir fikrim var. Böyle küçük elleri kullanabilirim. Baksanıza onunla kesinlikle basabilirim. Ay çok tatlı bir şey. Hop hop. Baştım. Şimdi mükemmel ellerimle oynayabilirim. Cino sen daha dikkatli oynayabilir misin? Ve küçük eller olmadan. O zaman harika bir fikre ihtiyacım var. <laughs> Tabii ya. Akıllı kafama harika bir plan geldi. Popeti böyle saç tokama yapıştırabilirim. O zaman sadece bir oyuncak değil de aynı zamanda şık bir saç tokam olacak. Havalı değil mi? Ben çok sevdim. Nasıl olmuş? Harika. Sevdiğinizi biliyordum. Sonunda benim sıram geldi. Şimdi harika bir fikrim var. Yeni havalı telefonum için yeni bir kalıp kesebilirim. Aa, beni rahatsız etmeyin kızlar. İşte her şey hazır. Şimdi telefonumu takmam gerekiyor. Harika. Yes. Dokunma. Sadece benim için. O ne kadar havalı basabilirim. Ve atlatıyor. beni kesinlikle anlıyorsun. Bahsetsin. Bende de popetle böyle eğlenceli bir şeyler yok. Ama ben de havalı bir şeyler düşünmeliyim. Hmm, biraz basırsam düşünebilirim. Aynen. İşte şimdi görürsünüz. Havalı hayat iğnem için iğneye ve ipliğe ihtiyacım var. Harika. İşe yaradı. Şimdi ise böyle dikiyoruz karşı tarafları. Ve böyle bir şey yapıştırıyoruz. Benim yeni moda çantam hazır. Şimdi ben de her yerde popet oynayabilirim. Hey ellerinizi çekin bu benim.